Başla. Merhaba sevgili dostlar. Bugün Muğla Ortaca'dayız. Muğla Grafik Ezgin kardeşimi ziyarete geldik. Makinayı aşağı yukarı bir ay önce zaten kurmuştuk. Bir aydır makinamız çalışıyor. Bu bizim sürekli sattığımız 160 santim 2 kafa XP600 olan makina. Ben de bu tarafa gelmiştim. Bir ziyaret edeyim, halini hatırını sorayım ve makine ne durumda bir göreyim istedim. Birazcık da kardeşimin fikirlerini rica edeceğim. Biraz yaklaşalım kardeşim. Evet Ezgi Bey, hayırlı olsun makinanız.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın.
Sağ olasın. Makineden
Makineden memnun musunuz? Bizimle ilgili bir sıkıntınız var mı? Süreç sizinle çok hızlı gelişti.
evet bayağı hızlı gelişti.
Pazartesi telefon ettiniz, salı gün makinanız kuruldu. En hızlı kurulan makinelerden bir tanesi bu oldu ki Ankara'ya yaklaşık 800 kilometre mi burası? Yani kabaca evet 700-800 kilometrelik bir yol olmasına rağmen pazartesi sipariş edildi.
700 kilometre falan.
Salı günü makinesi kuruldu. Zaten stoğumuz da hazırdı. Hızlı bir şekilde gelişti olay. Kısaca makinayla ilgili, bizimle ilgili fikirlerinizi ve yorumlarınızı rica edebilir miyiz?
Tabii ki de abi. Makineyi Mehmet abinin sattığı makine çok beğeniyordum ve XP600 makinenin çok kötülemelerine rağmen diğer satıcı ve X firmalar, ben makineyi gözümü kararttım. Kullanıcılardan yorumlarına kullanarak aldım. Sağ olsun bir günde makine teslimatı yaptılar. 22 saatte kurdular, teslim ettiler sağ olsunlar. Ve şu anda bir Roland kalitesinde baskı alıyoruz. Makineden aşırı derecede memnunum. Şöyle de belirteyim. İşim olduğu zaman makineyi baskı bitsin diye beklemeye bir derdim yok. Ön sarmasını bağlıyorum ve makineyi bırakıyorum. Boya kesmesi yok. Renk kalitesi aynı bir DX5 kalitesinde basıyor ve makine çok güzel. Ve alacak olan arkadaşlara düşünmeden almalarını tavsiye ederim. Bundan önce bir çevirme 2.5'luk makinamız vardı. Makine bizi illallah ettirmişti. Bir senede 6 kafa değiştirdik. Bunu da alırken kafa konusunda çok tereddütlüydük ama hiç tereddüt etmeye gerek yok. Makine gayet hakkını veriyor. Baskılarda almış olduğumuz canlı renkler şu anda müşterilerimizi aşırı derecede mutlu ediyor.
Makine stabil olarak çalışıyor. Herhangi bir sıkıntınız yok.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Akşam kapatıyorsunuz, sabah açıyorsunuz, işinize devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Güzel.
Bir örnek daha verecek olursak 48 metrekare bir baskı işimiz vardı. Makineyi ultraviyole UV moduna aldık. Baskıya bıraktık sabah. Akşamleyin geldiğimizde baskı yeni bitmişti ve hiçbir boya kesme ve mürekkeple ilgili, renkle kalitesiyle ilgili hiçbir sıkıntımız olmadı. Makine hakkını veriyor.
Yani makinanın başında beklemeyi gerektirecek bir durum yok.
Hayır, operatöre gerek yok bu makinede.
Okey. Tamam, çok güzel.
Operatörsüz kullanabilirsiniz. Renkleri çok canlı ve çok iyi bir makine.
Evet, hayırlı olsun. Güle güle kullanın kardeşim.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Baba, şimdi ben bir şey soracağım.